Kolay Piyano bir kitabında sayfa doksan altıda sol majör gam var. Ee, gördüğünüz gibi bu işaretin adı diyezdir. Hangi notanın önüne gelirse o nota yarım ses ince çalınır. Yani aynı zamanda tizleşir. Sol majör gamda fa notası yerine fa diyez basarız. Yani şöyle sol, la, si, do, re, mi, fa diyez, sol. Sol, fa diyez, mi, re, do, si, la, sol şeklinde. Alttaki dizeyi çaldım size. Şimdi bununla alakalı size sayfa doksan yedideki Can Can parçasını çalacağız. Ee, ve burada dikkat ederseniz bu şarkı sol notasıyla başlıyor ve sol notasıyla bitiyor. Ayrıca fa notası yerine fa diyez basacağız. Bu parça sol majör tonunda bir, e, parçadır. Ve parçaya dikkat edin, başladığımda burayı birinci dolabın sonuna kadar çalıp tekrar başına döneceğim. Birinci dolaba geldiğimde çalmayıp ikinci dolabı çalacağım. Şimdi başlayalım. Şimdi en baştan hızlıca notalarıyla birlikte. Sol iki, sol iki, la, do, si, la, re iki, re iki, re, mi, si, do, la iki, la iki, la, do, si, la, sol, sol, fa diyez, mi, re, do, si, la, sol iki, sol iki, la, do, si, la, re iki, re iki, re, mi, si, do, la iki, la iki, la, do, si, la, sol, re, la, si, sol, iki, üç, dört. Hoşça kalın.